Baba sizin baba sizin sesin çıksa videoda olur mu?
Oraya koyma, buraya koy. Olur olur, çok güzel. Al öyle.
Ee ya günah be çocuğa.
Al.
Adama adam der, adam der. Mükemmeller. Mükemmeller.
Ne var lan?
Mükemmeller.
Tanıyamadın mı? Ben amcan. Babanın kardeşiyim ben. Senin de amcanım. Bir taneyim. Başka yok. Bir amca var.
Basayım mı? Sen bana inebilir misin?
Yemek yedin mi? He? Ne yapıyor anne yemek?
Ama bu çok zaten.
Soğudun mu?
Gelirim.
Dolma seviyor musun? Dolma seviyor musun?
Ama, ama yukarıya kadar çıkman gerekiyor.
Dolma seviyor musun? En çok hangi yemeği seviyorsun?
Bu bir vuruyor bir de yazar, yazar yapıyor.
He? En çok dolma mı seviyorsun? Şansına.
Kirli ben seviyorum bile doğma ben pilav yok.
Yapabilirim. Yukarıya kadar çıkmam mühim değil. Buraya hiç bakmayacağım, hiç durmayacağım.
Ya, ya, yarın bize dolma var. Gel ye.
Geleceksin sonuna kadar.
Tamam.
Sonuna kadar bak.
Tamam. Yarın dolma yapacağım sana.
Karşına bir şey çıktığında göreceksin.
Baba atsana. Gönder bana hadi. Hadi.
Böyle.
Gönder baba.
Benim.
Baba göndersene.
Oğlum bu uzağa gitmiş ha. O bunu yapamazsın. Uzağa git. Biraz daha uzağa git. Git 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 git. Git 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 git.
Yere.
Ya hoppala.
Ya düşersen öldürür beni öldürüyor. Durmayacağım, durmayacağım.
Ne var kumanda, kumanda nerede? Ha, orada mı?
Ya yere düştüm öldüm.
Senin tabletin nerede?
Anne dur, baba dur, baba dur, dur.
Al.
Baba gönder, gönder.
Sen var mı şu an?
Göndersene baba.
Aa bu güzel bir ha.
Aa, baba.
Bitti.
Bak. Aa, ben kaçıyorum.
Tamam.
Ben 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 senden kaçıyorum.
Şimdi ya, Şükran sana geliyor Şükran.
Bana bana sağ.
Buraya ne?
Gel.
Gelecek mi?
Gel.
Hadi oraya. Oha oraya düştü.
Talha gel buraya bir Talha.
Evet.
Talha.
Bu biraz yavaş.
Baba alma onu.
Biraz vuruyor yerde.
Anne bütün senin ya, ağlıyor ya. Anne ya.
Durmayacağım, durmayacağım. Aa bak burada yerin dışında. Bak bu nerede görüyor musun? Bak görüyor musun nerede?
Ede burada burada bak Ede bak burada burada Ede bak burada burada Ede bak Ede.
Neredesin? Lava dolu bu.
Ede. Ede. Ede.
Akşam bir babanları arasaydı.
Konuştu da bu mallar ne ya?
Ee baban açmıyor muydu?
Aa bak kayboldu. Seni gidi.
Ararım ararım.
Onu onu da. Hayır hayır.
Bence rahat değillerse evlatlarımı özlemişler.
Hayır. Aa, onu bitti.
Eminim buna ne diyorsun?
Bilmiyorum ama
Ha? Durun! Ben Nilüfer'siz yaşayamam.
Oh, hayır.
Vuracaksanız beni vurun.
Hayır.
Durun! Yapmayın! Durun! Bu çocuk Nilüfer'e deli gibi aşık.
Bence de
Bırakın da bir kez olsun sevenler kavuşsun be. Vuracaksanız beni vurun.
Durun! Vural! Burcu ilk kez haksız. Onu vurmayın.
Ama ben Dur bekle.
Çünkü... Çünkü ben Noel razıyım.
Ramazan gel. Ramazan.
Vuracaksanız beni vurun.
Ben de güzeldim ya.
Hasan Rıza.
Ay kız sıkıyor, sıkıyor, bir sıkma. Pişesine pişesine korkmuş. Sare, Sare bir versene. Bir ben oynayayım.
Aleykümselam.
Sare bir versene.
Merhaba arkadaşlar.